Selamlar. Açılışı böyle yapayım dedim. Efes'teyiz. Efes Ultra yarışına geldik. Efes Ultra Maratonu'na. Şimdi alana geldik. Bir kit al- alacağız. Kitlerimizin dağıtımı başlamış. Ee, onun için geldik şimdi. Bir arkadaşlarımı bulacağım. Sonra kit alacağız. Müzik sesi yüksek. Umarım mikrofondan düzgün ses geliyordur. Onu da yeni deneyimliyoruz. Şimdi kiti alalım. Daha sonra yine açarım. Evet, şimdi kitimi aldım. Böyle. Buyurun. İçeriğinde tabii bakarız, tişört falan var. Bir şeyler var. Ivır zıvır her zamanki şeyler, klasik. Şimdi diğerlerini bir bulayım. Sonra toplanırız, muhabbet, sohbet. Bir şeyler atıştırmaca. Yarına hazırlık işte. Hop, Ömer Bey de almış kitini. Ömer Bey, farklı şeyler var mı sizin kitte abi?
Çok.
Değil mi? Tabii onlar uzun mesafe koşacağı için <laughs> farklı şeyler var. Şimdi diğer ekibi bulalım. Sonra açarım yine. Hadi görüşürüz. Günaydın. Hazırız. Hazırlandık. Başlangıç noktasına doğru gidiyorum. Ekiple buluşacağız. Fotoğraf çekeriz. Son hazırlıklar, ısınma. Sonra başlarız. Hadi bakalım. Günaydın.
Sizi göreyim dedim.
İyi yaptın hocam. Günaydın. Ekip burada. Ekip burada. İyi, sana ne haber? Günaydınlar arkadaşlar. Hızlıca ısınacağız. Sonra başlarız. Daha var, zaman var. Zaman çok var. Ne kadar? Bir yarım saatimiz var herhalde. Hücum!
Herkes tabii bir gazla hızlı koşuyor ama birazdan yavaşlar herkes. Hadi devam. Evet. İlk kilometre bitti. Hop. Düzlük tabii, herkes iyi geldi. Kolay geçti. İlk C P'ye kadar galiba böyle. Aynen ilk C P'ye kadar böyle. İkinci C P'ye çıktığım zaman dikleşecek. Hadi devam. Evet. Beşinci kilometre bitti. Kaldı yirmi iki. Bakın nereden geçiyoruz. Harika. Parkur çok güzel. Haydi devam. Evet. Altı da bitti. Altı bitti şimdi. Hop bakalım. Evet. otuz dört dakika. Şimdi devam. Kaldı yirmi bir. Oley. <laughs> Bundan sonra biraz tırmanış var.
Evet. X C P. X C P yedi nokta sekiz. sekiz hatta. Burada bir toparlanacağım. Şarjımı değiştireceğim.
Arkadaşlar çok güzel gidiyor.
Sonra devam. Kolay gelsin.
Güzel bir yarış, bravo.
<laughs>
Hadi başarılar.
Şurada bir duracağım. Bir toparlanacağım. Şarjımı değiştireceğim. Sonra devam, hadi bakalım. Evet. dokuz bitti. Bakalım. dokuz bitti. elli beş dakika. Bazı yerlerde çok yürüdüm. Bir de C P'de durup şarjı değiştirdim ben de. Vakit kaybettim çok. Faruk hocam kızacak bana. Hocam kusura bakma. <laughs> Bahanem var yoksa. Biliyorsun koşarım ben. <laughs> Hadi devam. Evet. on kilometre bitti. on bitti. on yedi kaldı. <laughs> Bakalım. Bir saat üç dakika. Biraz tabii yokuş olduğu için genellikle yavaş çıkıyorum. E bir de mesafe yaptık. Biraz yorgunluk var. Birkaç kilometre sonra açılırsa inşallah daha hızlı koşacağım. Manzara çok iyi. Parkur çok iyi. Şöyle göstereyim. Hop. Yağmur da yok. O güzel, o sevindirici oldu. Çünkü hava durumu yağmur var diyordu. Gerçi on bir civar diyordu ama yine de kapalı hava güzel oldu. Sıcak değil, o güzel. Çünkü sıcak havada koşulmuyor. Durayım da öyle konuşayım ya, nefes nefese. Yani o yüzden havanın böyle olması şansıma keyfi getiriyor. Koşuyor. Biraz nabız düşüreceğim. Sonra devam. Hadi bakalım.
on üç bitti. on üç bitti. Tırmandıkça uf, hava da soğudu. Biraz soluklanacağım. bir saat yirmi sekiz dakika. on üçüncü kilometre. Bayağı tırmanmışız. Evet, ikinci C P.
Çok az kaldı. Bravo. Helal.
İkinci C P'deyiz. Bir şeyler atıştıracağım.
Bravo arkadaşlar. Limon var mı? Su, soda ihtiyacınız var. Portakal var.
Sonra devam.
Önünde tuz var. Evet, soda su isteyen buraya gelsin. Soda su. Soda su en arkada.
Biraz beslenelim.
Gel.
Sonra devam.
Bravo. Bravo arkadaşlar.
Sen beni çekme, sen çek.
Birbirimizi çekelim.
Aynen çekelim.
<laughs>
Harikasınız, süpersiniz.
Hadi bir şey atıştırıp kaçacağım ben. Görüşürüz. Evet, on altıdayız. on altı bitti. bir saat kırk dokuz dakika. Biraz iniş var devamında. Şöyle çıktık biraz ama iniş var devamında. Yağmur da ufak ufak atıyor ama korkutuyor. Bakacağız. İnşallah ıslanmayız çok fazla. Aha. Evet, aşağı iniş. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Bitmiyor. Bitmiyor, çok yorucu. Uf, iniş çok yorucu. Biraz dinleneceğim. Yürü, yavaş yürüyeceğim. Şurada yine salarım.
Ah, sonunda bitti. Şu görünmeyen yerden, ucu görünmeyen yerden indik. Devam. Haydi devam. Evet. on sekizdeyiz. on sekiz, iki saat dört dakika. Çoğu gitti, azı kaldı. üçte ikisi gitti. Birazdan bir iki kilometre sonra bir, hatta bir kilometre sonra bir jel daha alacağım. Bir finish'e kadar o beni götürür diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Hissettiriyor bir enerji düşüyor çünkü. İniş çok yordu. O dik iniş çok yordu. Orada sürekli parmak ucu parmak ucu çok yordu. Hadi devam. Evet, on dokuz bitti. Hatta on dokuz otuz üç kilometre. iki saat on bir dakika görünüyor galiba. Güneşten tabii parlıyor. Evet, tek hanelere düştük artık. Yaklaşıyoruz bitişe. Son sekiz, yedi buçuk hatta. Neredeyse. Az kaldı. Haydi devam. Manzara çok güzel. Bahçeler. Buyurun. Parkur gerçekten güzel. Bitirdiğimde yine değerlendireceğim ama gerçekten çok güzel. Doğa çok güzel. Şimdi devam edelim. Yağmur da yağmadı, şanslıyım. İnşallah yağmaz. Dilimi ısırayım. <laughs> Hadi devam edelim. Güzel bir yer buldum, oturdum. Jelimizi alalım, sonra devam edelim. Millet ne yapıyor bu manyak deyip geçiyor bana bakarak. <laughs> Suyumuzu da içelim, sonra gidelim.
Hoppa. Haydi devam. Oo, kimleri yakaladık? Bunlar kaç? kırk üç müsünüz hocam siz?
Evet. Beğenemedin mi?
Yok canım, estağfurullah. Saygılar, hürmetler. Özgür Bey.
Ne haber?
Hazırlandık geldik buralara kadar.
Bizi de bir çek bari.
Tabii tabii Leyla Hanım.
Bizim bir ünlü olalım. Ne diyeyim?
Tabii.
Ne konu, ne söylemek istersin?
Siz de selebriti. Siz de selebriti olun, buyurun.
Ne söyleyeyim? Yarışla mı? Yarışla mı ilgili?
İstediğin şeyle ilgili konuşabilirsin. Şu an yarıştayız ama bence yarışla ilgili konuş.
Vallahi yağmur yağmadığı için en azından şanslıyız.
Evet.
Pardon, çok pardon. Beklediğimden bir tık zor oldu.
Bir tık.
Ama bir de tabii ki değil.
<laughs> Güzel.
Neyse. Seni seviyorum.
Canımsın.
İyi ki varsın falan filan, bu kadar.
<laughs> Peki.
<laughs>
İnşallah doğru yoldayız. Çünkü kaybolduk.
İnşallah, çünkü hiç işaret yok. Şu anda da yok. Bu böyle tekrar bizim gittiğimiz yere dönüyor. Benim fikrim.
Kaybolduk, doğru, tamam. Evet, işareti bulduk. Bir dünya dolandık ya. Bayağı, bayağı bir kilometre yanlış yürüdük, koştuk. İşaret oradaydı hocam, girişteydi. Vardı vardı, orada işaret vardı. Bizimkileri satış yaptım, kaçtım. <laughs>
Her yerden birileri geliyor. Ne oldu?
Herkes bir yere doğru gidiyor. Dur bakalım, kaybolduk hakikaten.
Ee, delireceğim ya.
Sağ. Sağdan sağdan.
Ha, işaret oradaymış.
Harbiden ya. Of.
Evet, herkes başka yerden geldi gitti. <laughs>
Sağlık olsun. Ben bir sonraki sorun dedim.
Oh, klasik oluyor bu. Trail'da. İnşallah geri dönmüyoruz. Evet, rotaya göre doğru gidiyoruz ama dur bakalım. Evet. Son yedi. Teşekkürler.
Bravo, bravo, bravo.
Özgür Yiğit geliyor. Özgür Yiğit geliyor.
Hadi.
Alemin kralı geldi.
Sadece su mu var lan burada?
Ay, hadi hadi.
Suyumuzu, suyumuzu içtik, gidiyoruz.
Sen git git. Beraber geliriz biz, sen git. Aynı yol değil mi?
Aynen.
E, tamam abi. Sen git, biz beraber geliriz.
Koş kızım koş. Enerjin kaldıysa koş, bekleme.
Run Forrest run.
Ben biteyim çünkü.
Vallahi ben de biteyim abi. Helal olsun size kırk üç. Vallahi. Evet, sabah geçtiğimiz yollar. Yine aynı yollar. Evet. yirmi ikinci kilometre. Özgür Bey'in de otuz beş buçuk otuz altı. Vallahi iyi oldu. Denk geldik. Son metreleri, son kilometreleri beraber bitireceğiz. Leyli önden gitti. O hızlı tabii.
Genç.
Genç. Bizim gibi ihtiyar değil değil mi abi?
Aynen.
E Y T'li adam olunca bizler böyle.
Aynen. Anca bu kadar.
Aynen, ancak bu kadar. Yağmura da yakalanmadık. O da güzel oldu. Hadi bakalım. Devam. Evet. Ekip koptu gitti. Yakalayamadım ben. yirmi beşinci kilometre. iki saat elli iki dakika. Eyvah, gök gürlüyor. Az kaldı. bir iki kilometre kaldı. iki kilometre. Uf, ama bayağı iptal oldum. Adamlar kırk üç. Koşuyorlar, inanılmazlar. Uf, yani hiç <laughs> koptu gittiler ya. Leyla özellikle bayağı açtı arayı. Özgür abi görüyorum hala da. Yine de önde. Ben de biraz soluklanacağım, nabız düşüreceğim. Sonra peşlerinden yakalamaya çalışırım. Haydi devam. Evet. Son bir. yirmi altıdayım. üç saat oldu. üç saattir koşuyorum. üç saattir koşuyorum. Son bir. Son kilometreler en benim en sevmediğim. Bitmiyor çünkü bir türlü. Enerji bitmiş oluyor çünkü. Yol bitmiyor. Hadi bakalım devam edelim. Bitişte açarım artık. Raporu veririm size. Hadi görüşürüz. Evet, son dört yüz. Vallahi bittim. Son dört yüze birlikte gidelim. Şöyle kamerayı da çevireceğim birazdan.
Sana da bravo. Bitirmiş adam bak. Adam bitirmiş. Bitirenler çıkıyor.
Bravo, çok tebrikler, bravo.
Evet. Bir yandan da gaz vermece.
Bravo, harikasın.
Herkes harika. Bravo. Hadi bakalım. Son düzlük. Bitirdik. Takım burada. Tebrikler. Tebrikler efendim.
Baba pardon.
Bravo Volkan, bravo.
Volkan'ım, Volkan'ım da bitirmiş.
Kral.
Sen nasıl daha erken geldin?
Sen nasıl erken geldin hakikaten?
Ya bırakın Allah aşkına. Yapıyoruz bu sporu.
Tabii adamlar bu yapıyor sporu tabii.
Bacaklarım acayip ağrıyor.
İptal olduk. Durduralım.
Dört kırk iki. Süper.
Evet. Bir dereceme bakayım. Teşekkürler. Evet, üç saat on iki dakika. üç saat on iki dakika. Parkur güzeldi. Şimdi yağmur başladı. Yağmur başladı. Kaçayım şimdi, sonra yine açarım. Hadi görüşürüz. Evet, dün hava patladı, koşu sonrası yağmur yağdı, o yüzden bir kapanış çekemedik. Şimdi böyle İstanbul'a geri dönüş, yollara çıkacağız.
Yollardayız.
O yüzden videoyu kapatayım dedim.
Ağrı sızımız yok. Herkes keyfi yerinde.
Evet, herkes keyfi yerinde.
Aynen.
Ağrı yok, sızı yok.
Sakatlık yok.
Sakatlık yok. Keyifler yerinde.
Averaj sonuçlarla bitirdik.
<laughs> Aynen öyle. Keyfimiz yerinde.
Bir sonraki yarışta inşallah.
Artık bir sonraki yarışta görüşmek üzere diyelim.
İnşallah.
İnşallah. Sakatlanmazsak, sağ kalırsak. O zaman kendinize dikkat edin. Hadi görüşürüz başka videolarda.